Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle Goley ile paket açılımları serisine başlayacağız arkadaşlar. Goley yeni serimiz biliyorsunuz. Bunda oyunda paket falan açmak var. Bugünkü paketimiz etkinlikten 20. güne uzman oyuncu paketi ikili. Onu açacağız. Alalım. Hadi bismillah, inşallah güzel bir şey çıkar. Önce tam paket açalım. İlla voleybol yaptıracaksın yani amına. Arkadaşlar ben burayı durdurayım çünkü siz 2 saat izlemeyin. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Dur önce şunu açacağız. Tam paket. Oyun dondu lan. O bu işime yarar. Bu işime yarar. 15 parça var ya. Haydi bismillah. Forvet. Bu kim lan? Kim? Fernandez mi lan? Gomis çıktı ya. Kaleci. Dea diyeceğim. Böyle değil. Dea. Kim lan bu? Mignolet. Dege. Oha! Sarı mıydı lan bu gerizekalının saçı? İki tane şunlar çıktı. Arkadaşlar şimdi bu gerizekalılarla of. Gerizekalı dedik, adam iyi çıktı lan. Bak bu güzelmiş ha, şut. Bir şey de falan. Şu DG ile benim kalecim kurtarışını bir karşılaştırın ya. Görüyor musun aradaki farkı? Şu. Amına koyuyor beni. Ne yapacağız? Bu iki gerizekalıyla. Ege'nin müthiş, mükemmel totemini yapıcı. Evet. Ege'nin mükemmel totemi. Şu albayı çıkaralım. Ege'nin müthiş totemi. Yemin ediyorum uzman çıkıyor ha. Güzel bir uzman çıktı bana bir ara. Hadi bismillah. Umarım güzel bir şey çıkar. Ender çıksın, güzel bir şey çıksın ya. Hadi uzman be, Allah belanı versin. Nah çıktı ya. Baş çıktı. Baş çıktı. Biliyordum baş çıkacağını. Da Silva. Ananın amını sikem. Tövbe yarabbi ya. Bu ne? Allah'ın seveyim, bu ne lan? Bu ne lan? Bokun bile daha güzel lan. Bu ne amına koyayım?
La bir şuna bak. Bir şuna bak lan. Şuna bak lan. Adama bak, sikim senin yapacağın. Lan yapacağın işi sikim, bu ne lan? Bu 700'e değil <laughs> 100'e satsan alınmaz lan bu. Bakalım bana çıkanlar ne kadar satılmış. Gomis. Gomis'in hangi? Bu. Bu çıktı galiba. 7000 lan bu. Değil. Tamam, şuna bakalım. Bu da 7000. Bunlar ikisi de bok gibiymiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Gene baş çıktı. Yapacak bir sik yok. Aa, masif çıkmış lan, ben bunu satarım, iyi para eder abi. Ben de var zaten masif çünkü. O yüzden satıyorum. Oha. Kalecinin ofera bak. Evet. Neyse bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.